Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bire geldim ve sizlere aktüel ürünlerini çekmek istedim. yirmi üç Haziran Perşembe günü ve aktüel ürünler günü. Bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle üç San markasının altı buçuk litre altı altı yüz litrelik e, sepeti var. Bunlar yirmi altıya yirmi, e, bir de on yedi santim çapında şöyle sepetler. Bunun tabi pembe rengi de var. Şöyle pembe rengi de göstereyim, pudra pembesi. Bunların fiyatları yirmi lira. Burada ise Lav markasının e, saklama kapları var. Tok, e, Tokyo olarak geçiyor. sekiz yüz seksen milimlik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de kapağı tabii ki plastik oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, bunun tane fiyatı yirmi beş lira. Bir de bunun e, daha büyük boyu var. Onu da şöyle göstereyim. Bu da bin beş yüz milimlik. Ee, bunun da fiyatı otuz beş lira. Bilginiz olsun. Şöyle ikisini birden göstereyim sizlere. Ee, burada ise şöyle göstereyim. Paşabahçe'nin borcamı var. Bu da çok amaçlı e, bor kase olarak geçiyor. Bu bin dokuz yüz cc çapında. Şöyle göstereyim sizlere. E, fiyatı ise kırk lira. Burada ise Paşabahçe'nin e, don, ayaklı dondurma kaseleri var. Bunlar gayet güzel ve büyük arkadaşlar. E, ikili olarak satılıyor. Fiyatları yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Harfli e, sürahiler var arkadaşlar. Suluk. E, bunlar da fiyatları on dört lira bir fiyatı var. Şöyle farklı harfler de var tabii ki. Şöyle F harfi de var. E, bir diğer ürün ise bakalım neler varmış. Burada ise şöyle göstereyim. E, kabartmalı kurabiye kutusu var. E, bu da üç rengi var. Şöyle bir göstereyim. Diğer renklerini de çıkarayım. Sizlere de tabii fikir olmuş olur. Böyle metal oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle üç rengi var. Tabii ki e, fiyatları ise otuz lira. Şöyle göstereyim sizlere. E, burada ise bunları şuraya alıyoruz. Ve e, Arzu markasının dik süpürgesi var. E, bunlar da üç yıl garantili. Şöyle görselde olduğu gibi fiyatları ise e, dört yüz doksan dokuz lira. Sarkap, e, onu söyledim. Burada ise Vomon e, Hand olarak sığ tenceresi var. Bunlar otuz santim çapında. Şöyle e, Kahverengisi var. Bir de şöyle grisini de göstereyim sizlere. Ee, bunlar otuz santim çapında. Şöyle bir göstereyim. Bunlar gerçekten de kaliteli görünüyor. Çünkü bayağı ağır arkadaşlar. Ee, ezme granit e, karnıyarık tenceresi. Bunlar e, fiyatları iki yüz lira. Burada ise şöyle wok tavalar var. Onları da şöyle bir göstereyim. Ee, bunlar da yirmi sekiz santim çapında wok tavalar. Bunlar da yüz on lira. Bir de bunun grisi var arkadaşlar. Onu da şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Ee, bunların da fiyatları yüz on lira. Bilginiz olsun. Evet, bir diğer ürün ise Paşabahçe'nin cam sürahileri var. Bunlar iki litrelik oluyor. Fiyatları kırk altı lira. Şöyle bir çıkarıp göstereyim sizlere. Gayet büyük ve güzel arkadaşlar. Kullanışlı e, görünüyor. Şöyle kırmızı kapaklı, pratik çıkıyor tabii ki. Şöyle takınca ben çok beğendim arkadaşlar. Fiyatı ise kırk beş lira, bilginiz olsun. Ee, burada ise yazlık cam sulu üç litrelik var. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları yirmi lira. Bilginiz olsun. Burada ise e, Sliver markasının şöyle mandalları var. Onları da şöyle bir göstereyim sizlere. Onlu olarak silikonlu mandallar. Bunların fiyatları on beş lira. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Apila markasının e, profesyonel saç kesme makinesi var. Bu da e, fiyatı iki yüz elli dokuz lira. Bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim. King markasının erkek bakım seti var. Şöyle altı parçadan oluşuyor. Ee, şarj standı var. Saklama standı. Şöyle altılı mikro tıraş bıçağı var. dokuz kesmeli saç kademeli. dokuz kademeli sakal bıyık kesme, burun kılları, tüy alma başlığı ve favori düzenleyici. Bunlar dört yıl garantili. E, fiyatları ise yüz yetmiş dokuz lira. Burada ise şöyle Pirinha markasının e, Bluetooth kulaklığı var. E, bunların da fiyatları yüz kırk dokuz lira. Burada ise şöyle erzak kapları var. Şöyle göstereyim sizlere. E, bunlar bin yedi yüz litrelik, pardon bir yedi litrelik arkadaşlar. Hobby Life markasının. Bir de şöyle göstereyim sizlere. Bir de pembe rengi var.
Bunlar açma kapaması buradan oluyor. Şöyle pratik oluyor arkadaşlar. E, fiyatları on beş lira, bilginiz olsun. Şöyle yerlerine yerleştirelim. Burada ise silikonlu buzluklar var. Bu da Hobby Life markasının e, buzlukları var. Bunların da şöyle göstereyim, grisi, pembe ve kırmızısı var. Bunların da fiyatları on üç lira, bilginiz olsun. Burada ise şöyle Arzum markasının çubuk blenderi var. Ee, bunun da şöyle göstereyim, üç yıl garantili dokuz yüz voltluk. Fiyatı iki yüz elli dokuz lira. Şöyle açıp bir de göstermek de istiyorum, sizlere de fikir olmuş olur. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Burada açma kapama düğmesi var. Ee, gayet güzel. Arzu markası da gerçekten de kaliteli bir marka olduğu için e, gözü kapalı alınır diyorum. Fiyatı da dediğim gibi iki yüz elli dokuz lira. Evet, burada ise Apila markasının e, şöyle göstereyim, yıkanabilir çift yönlü bıçak sistemi var. Bunun da fiyatı iki yüz yetmiş dört lira, bilginiz olsun. Burada ise benzinli tırman Brinha var. Ee, şöyle göstereyim. Brinha markasının bunun da fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Burada ise ele, e, Arzum markasının şöyle ele, el blenderi var. Şöyle göstereyim. Bunlar üç yüz voltluk. E, fiyatları ise iki yüz otuz dokuz lira. Şöyle bir açıp göstermek de istiyorum. Tabii sizlere de fikir olmuş olur. Evet arkadaşlar, şöyle kırmızı renkte gayet güzel. Burada ise dereceleri var arkadaşlar. Şöyle pratik, e, güzel. Arzu markası da dediğim gibi az önce gibi kaliteli bir marka. Burada ise şöyle aparatları var. Çırpıcıyla hamur yoğurma makinesi var. Burada ise şöyle garantileri var. Fiyatı ise iki yüz otuz dokuz lira. Ee, burada ise şöyle Fakir markasının saç sakal kesme makinesi var. Ee, bunların fiyatları yüz doksan dokuz lira. Ee, bunlar iki yıl garantili arkadaşlar. Şöyle sakal kesme makinesi Kiwi markasının, şu göstereyim. Su ısıtıcısı var. Onu da şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı yüz on dokuz lira. Onu da şöyle sizlere bir açıp göstermek istiyorum. Beyaz renkliymiş. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bunlar gayet güzel. Kiwi markası da güzel bir marka. Şöyle içi de plastik arkadaşlar. Bir de böyle aparatı da içinde şöyle bir göstereyim sizlere. E, fiyatları yüz on dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise Fakir markasının e, Türk kahve makinesi var. Bunlar da iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere.
dört yıl garantili. E, pardon dört yıl değil, e, dört fincan alıyormuş. E, burada ise şöyle göstereyim, bahçe seti var. Bunlar da üçlü olarak arkadaşlar. Şöyle tırmıl, e, kürek, bir de e, bunun ismini unuttum arkadaşlar. Bunların fiyatları kırk lira. Bilginiz olsun. Burada ise üçlü vakumlu poşetler var. Bunlar şöyle set o halinde. E, fiyatlar otuz iki lira elli kuruş. Burada ise çift kişilik çarşaflar var. Onu da bir göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları yetmiş lira. Burada ise Araçlar Dünya Masalları var. E, bunların da fiyatları on dört lira. İlk kitaplarım hayalim olarak geçiyor. Bunlar da şöyle göstereyim. E, Pinokyo, diğerleri falan da var tabii ki. Şöyle bir açıp göstereyim sizlere. Evet, farklı farklı var. Bunların da fiyatları on dört lira. Ee, burada ise resimli hikaye kitapları var. Fiyatları sekiz lira. Burada ise nokta e, serisi kitapları var arkadaşlar. Bunların da fiyatları yedi lira. Bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Apila markasının tartısı var arkadaşlar. Ee, banyo baskülü. Bunun da fiyatı yüz dört lira. Bilginiz olsun. Şöyle bir göstereyim. Görselde olduğu gibi tabii ki. Evet, burada ise Haşenver'in e, çelik tencere seti var. Bunlar sekiz parça oluyor. E, fiyatı ise sekiz yüz doksan, e, pardon sekiz yüz doksan dokuz lira dokuz yüz elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise rattan defne koltuklar var. E, bunların da fiyatı yüz kırk beş, e, yüz kırk pardon yüz elli lira bir fiyatı var arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle e, çamaşır sepetleri var arkadaşlar. E, bunların da fiyatları elli lira, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Farklı renkleri de var tabii ki. Pembe ile e, krem rengi. Burada ise şöyle çamaşır sepetleri var. Bunlar da yüz elli lira bir fiyatı var. Gri bir de beyaz rengi var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Evet, burada ise şöyle göstereyim. E, çift renkli kaseler var. Bunlar e, neyli oluyordu? Emaye oluyordu arkadaşlar. E, fiyatlarına bakalım. E, fiyatları bir on beş lira bir fiyatı vardı arkadaşlar. E, baş. Evet, burada ise şöyle silikon e, ürünler var. E, şöyle bir göstereyim. Bunlar tekli olarak şöyle göstereyim.
E, fiyatları on beş lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle fırçası, spatulası, e, bir de çırpıcısıyla birlikte böyle set halinde yapabilirsiniz. Tabii ki fiyatları on beş lira. Burada ise ahşap ürünler var. Bunların da fiyatları e, sekiz lira arkadaşlar. Şöyle üçlü olarak da var. Bir de tekli olarak da var arkadaşlar. Bir de böyle küçük havanları var. Bunların dediğim gibi fiyatları sekiz lira arkadaşlar. E, mutfak makasları var. Onları da bir görürsem sizlere göstereceğim. Onlar yokmuş arkadaşlar. Evet, gördüm. Şöyle makasları da göstereyim sizlere. Fiyatları on lira arkadaşlar. Rock markasının e, makasları. Bir de böyle olanı da var mavi. Evet, şöyle göstereyim. Ee, burada ise şöyle lazer kesim e, şey. Burada ise şöyle bir, e, çakmaklar var arkadaşlar. Bunların da fiyatları on beş lira. Desenli e, başka ne varmış? Tüy toplama aparatları var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Böyle farklı renkleri de var tabi. Bunların da fiyatları on iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise melamin e, bakalım kahvaltılık dörtlü seti var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Kapağı melamin, e, içindeki kaseler tabii ki cam oluyor. Şöyle dörtlü camlar var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. İki büyük, iki küçük. E, fiyatları ise altmış lira. Şöyle gayet temiz ve güzel kalıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bir diğer ürün ise şöyle e, Loro markasının tekli e, ürünler var. Böyle küçük ürünler arkadaşlar. Bunların fiyatları elli lira. Şöyle bir de sütlükleri var. Şöyle göstereyim bunları da. E, bir de böyle sahanı gösterdim zaten. Bir de şöyle krep tavası var arkadaşlar. Bunlar gayet güzel. Fiyatları dediğim gibi elli lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise Miray sandalyeleri var. Bunlar da e, tekli olarak fiyatları yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, burada ise dilimli stor perdeleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da tane fiyatı yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Evet, burada ise plastik bahçe sehpası var. Bunun da fiyatı otuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Ee, bunlar da Buraya bırakayım. Bunlar da baharatlıklar. Böyle tezgah altı baharatlıklar oluyor. Ee, bunların fiyatını göremedim arkadaşlar. Tabii görürsem söylerim sizlere de. Ama şöyle bir modelini göstermek istedim sizlere. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Altılı baharatlık seti var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, bunların fiyatları on altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle silindir saklama kapları var. Şöyle göstereyim. Bunlar üçlü olarak. E, fiyatları ise altı lira, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, böyle Luminax markasının şöyle kasesi var. Böyle göstereyim. Bu kas e, büyüklüğünde yirmi yedi santim büyüklüğünde. Bunun fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Bir de böyle siyah rengi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunda aynı şekilde fiyatı e, otuz iki lira elli kuruş. Burada ise şöyle derin servis tabağı oluyor arkadaşlar. Bir de böyle beyaz olanı var. Bunlar yirmi dokuz santim çapında. Bunların da aynı şekilde fiyatları otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle e, fırın kapları var arkadaşlar. Luminax markasının. E, bunların da fiyatları elli lira. Şöyle göstereyim. Kaç e, bunlar da yirmi altı santim çapında arkadaşlar, bilginiz olsun. E, burada ise şöyle pizza tabakları var. Şöyle bir göstereyim. Bunlar da otuz iki santim çapında. E, bunların da fiyatları otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise bay bayan e, terlikleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, fiyatları ise otuz sekiz liradan on liraya kadar var arkadaşlar. İnsansız çocuklar için on lira, büyükler için ise otuz sekiz lira ve yirmi liradan başlıyor. Şöyle göstereyim, yaz aylarında e, şöyle plastik terlikler gerçekten de kullanışlı oluyor. Böyle terlik standı olarak geçiyor zaten. Gayet büyük ve dolu dolu terlik ürünleri var arkadaşlar. Çeşitleri var daha doğrusu. Böyle göstereyim. Evet, burada ise plaj piknik sandalyeleri var. Bunlar ahşap koltuklu oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunları da. E, fiyatları yüz on lira bir fiyatı var. Burada ise katlanabilir kamp koltukları var. Bunlar elli iki santim çapında. Bunların da fiyatları on, yüz, e, yüz on lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle mavi, yeşil ve kırmızı renkleri var tabii ki.
Evet arkadaşlar, burada da eve, Ege ev ürünleri var. Katlanır kurutmalık var. Ee, bunun fiyatı yüz otuz lira arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, burada ise şöyle ütü masası var. Ee, bu yirmi sekize pardon otuz sekize yüz yirmi santim çapında, gayet büyük. Şöyle göstereyim. Ee, fiyatı ise iki yüz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise e, bu hafta dolu dolu çiçekler de var. A yüz birde taş, e, saksıda kaktüs ve sukulentler var arkadaşlar. Şöyle sukulentleri de göstereyim. Bu sukulent oluyor. Bu da e, kaktüs arkadaşlar. Bunların fiyatları otuz lira. Şöyle fiyatını da göstereyim. E, bunun canlı çiçek var. E, ismini söyleyemedim arkadaşlar. E, bilen varsa, zaten ilgilenen var. E, bana yorum kısmından yazarsa çok sevinirim. Şöyle renkleri de gayet güzel. Çok beğendim. Ben küçük küçük böyle çiçekleri var. Şöyle sarı. Bunların e, fiyatları yirmi beş lira. Burada ise e, barış çiçeği var arkadaşlar. Barış çiçeği olarak geçiyor. Böyle çiçek açmış tabii ki. E, bunların fiyatları ise on dokuz lira. Burada ise büyük orkideler var. Şöyle bir göstereyim. Bu orkideler de gayet güzel. Ben çok beğendim. Hele ki şu rengi kadifemsi bir rengi var arkadaşlar. Çok güzel. Ee, canlı canlı daha bir güzel. Fiyatı, toplanmış fiyatı ise altmış lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ee, inşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.